Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün vlog çekimimizin ilk bölümü. Bugün bakalım neler olacak. Klandaki arkadaşlarla piknik yapacağız, zaten haberiniz var. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu anda 300'deyiz. Finans Bankası'nın önünde Selçuk kardeşimi bekliyoruz. Kendisi de uzaktan uzaktan geliyor. Geliyor, hatta şöyle göstereyim kendisini. Almış çanağı çömleği. Şöyle. Kendisi de geliyor. Gördüğünüz gibi. Ne diyorsun? Aleykümselam.
Ne yapıyorsun? Çekelim mi?
Ne yapıyor?
İyiyim, nasıl? Bugün piknik yapacağız inşallah.
Ben de saçımı İnşallah.
Ama inşallah.
Yorumlarını alayım Selçuk.
Nasıl?
Neler düşünüyorsun piknik hakkında? Nasıl olacak sence?
Piknik olmayacak.
Vallahi mı? Bok da çıkabilir diyorsun yani.
Olmayacak.
İyi.
Piknik yapamayacağız bugün.
İyi.
Maalesef.
Diğerleri geldiğinde o zaman devam ederek. Haydi.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi İhsan kardeşimin yanına geldik. Kendisi geliyor.
Ya işsiz ya.
Lan ne diyorsun?
İşsiz ya.
Ne diyorsun lan?
İyi dayı, sen ne yapıyorsun?
Bir dakika. Ne diyorsun?
Gidişe bak ya.
Ne diyorsun lan?
Oğlum bu ne lan?
Gel lan gel sabah sabah.
Turist Ömer gibi.
<laughs> Ne diyorsun? Nasıl gidiyor?
İyiydik.
İyi dayı, sen ne yapıyorsun?
Bugün açlıktan öleceğiz
Düşüncelerini alayım.
Dayı açız sabah sabah.
sabahtan.
Ben de açım, çok açım hem de. Ha, bu yavşak bir de rampa çıkarttı bana.
Görmedi beni kamera.
Görmedi mi? Aha bu.
Ben kim?
Bu kertenkele rampa
Ben o değilim. Ben o yavşak.
Ya oğlum gidek de orada çek
çıkardı.
Şu an
bari lan.
Allah'a mı diyor?
elimde tutan kişi yavşak.
Vallahi şuraya baksana, rezil etti bizi amına.
Burada ne oluyor? Rezil mi oluyor diyor.
Turist Ömer gibi ama.
Tamam o zaman. Bir sonraki kişide görüşürüz. Hadi.
Ya.
Görüşürüz.
Oğlum B çıkışı bu taraf.
B, E, E, B girişi yazıyor burada mal. E.
B girişi yazıyor kocaman.
E, mal, E, salak. <laughs>
Ne demiş biraderim? Selçuk bağırıyor, İhsan diyor arkadan.
Salak B giriş oradaysa B çıkış orada yaz.
Tamam mal adamlar da.
Aha lan, aha lan, aha aha. Lan! Ne yapıyorsunuz? Gördük. Dur yanlarına gireyim ya.
Ön kamerası yok lan.
Ön kamera aslında çevriliyor, ben bilmiyorum ben. İlk acemi olduğum için bilmiyorum.
Değil
Oo gençler ne yapıyorsunuz lan? Ne diyorsunuz lan? <laughs> Sabah sabah ne diyorsunuz oğlum? Ha? Sana lan.
Niye kalktınız ya?
Ayağa kalkmayın oğlum. Ayağa niye kalkıyorsunuz?
Gelse tamam, sen nasıl? Hoş geldin.
Nasıl?
Ne haber? Sabah vlog çekiyorum.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum?
Ya.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Evet arkadaşım, nasıl oluyorsun?
Hadi.
Kanka biz işte
Yediniz mi?
Ya yedik de çay içtik ama.
Allah sizi, ben ne dedim?
Çay içtik lan, çay.
Bu tosun dayanmaz dedim. Tosunu çekelim. Bu dayanmaz. Dayanır mı hiç? İhsan kardeşim.
Ya dayı Allah aşkına
Ha, çay içtik lan, çay içtik.
Ateş ediyorsun.
işsiz ya.
Kanka şu kaya almazsa gidelim.
Bir sonraki kişi de. Şimdi sıra bir sonrakinde. Açıyorum hadi. Evet arkadaşlar, şimdi Ali kardeşimiz geliyor. Geliyor mu gidiyor mu lan o? Gel lan buraya, <laughs> gel gel. Gel buraya gel. Ali'nin gelişini çekiyoruz.
Evet be. Aslanım be.
Aslanım benim.
Kaya kaya.
Yürü be.
Bir vursa var ya.
Ali kardeşim geliyor City'den. Reis.
Lan işiniz gücü sabah sabah minibüse binip gelin buraya.
Hamağı da getirmiş. Hamağla beraber gelmiş hamağla. Ali kardeşim benim. Selamlaşmalara çekelim arkadaşlar.
Ne yapıyorsun lan?
Ben ne diyorsun?
Ne yapıyorsun?
Kardeşim. Ne diyorsun lan?
İyi lan, iyi gidiyor.
Nasıl geliyor? İyi kardeş.
Ha lan. Bak. İyi hadi ne alıyorsun?
Kanka kayalar da geliyor.
Ali. Ali 8 tane tavuk yer misin Ali?
Vallahi dayı duruma bağlı şimdi. Göbeğimin bugünkü durumuna bağlı.
He.
Şimdi akşama doğru biraz daha fazla yiyebilirim şimdi. Yalan olmaz.
Mangal akşama doğru bir yerim diyor. Paintball nerede burada?
Paintball şuradan bir yere gidiyorum da bugün trafik var.
Bugün trafik var diyor.
Baksana ben 15 dakikada geldim. Yarı yolda indim de yürüyerek geldim.
Sen yürüyerek geldin oğlum. Arabaların arasından gelmiş. Yavrum benim ya.
Çılgın Ali.
Abi hadi yer bulamayacağız ya.
Çılgın Ali.
Hadi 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 hadi.
Hadi selam söyle bak hadi.
Alalım abi her şeyi. Kapat şunu ya.
Kapat dayı ne bir oyun.
Yürü sen çek önden.
Aha kırıldı bir şey.
İhsan konuş İhsan.
Ne diyeyim dayı?
Ne diyeyim dayı? Ne verek? Ha, telefonu düşüreceksin çimen ya.
Görmemişin çubuğu olmuş.
Gidiyor dayı, böyle yollarda gidiyoruz.
Yukarıdan çek oğlum, biz de çek.
Bir araba gelecek bize geçirecek.
Ya abi çok aşağı git ben size. Bu yolun sonu bakayım.
Dayı ağırmış lan harbiden. <laughs>
Salak elini havada tutuyor ondan ağırlık geliyor.
İhsan konuş bakayım bir gir İhsan.
Düşmez değil mi telefon?
Gir gir düşebilir lan, ne diyorsun?
Nereye gireyim?
Konuşmaya gir. Evet arkadaşlar, bugün vlog çekimimizi yapıyoruz. Gir gir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk vlogumuzu çekiyoruz.
Selamun aleyküm. <laughs> Allah'ım.
Versen.
Neyi al bekle.
Sen çık. Geç onu sen çık.
Selçuk konuşmanı yap.
Havadan tut havadan.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Daha fazla bağırma ha.
Arkadaşlarım nerede Selçuk? Şu an sol kolum koptu. Biz niye bu yola gidiyoruz biz de bilmiyoruz.
Havadan tut oğlum.
İnşallah bugün piknik yapacağız. Yemin ediyorum dayı.
Lan şarjı bitirme, kapat şarjı bitirme.
Ver ver dur. Nereye basıyorsun?
Evet arkadaşlar, şimdi size geçtiğimiz yeri göstereceğiz. Her işimiz kaçak ya.
Baba burada.
Lan ne yapıyorsunuz? Geçtiğimiz yer her işimiz kaçak diyorum.
Ya dayı.
Doğru mu Arda?
Ya dur amına koyayım nasıl?
Yani.
Cevap verin bana.
Aynen aynen.
Dayı hep sizin yerleriniz burası amına koyayım.
Gel lan buraya. Oğlum sokmuyorlar. 5 kilometre yol gideceksin dedi. Aklımı kaybettim. Buradan girdik.
Dayı bir de onunla bir de hırsızlık yapıyorsun dayı.
Kırdık burayı. Devam et.
Sen ne olacaksın dayı?
Devam et, devam et.
Her şeyi çalıyorsun.
Bağırma, bağırma, bağırma. Güvenlik var.
Baba geldi.
Gördüğünüz gibi en kral yeri tuttuk arkadaşlar. Kaçak girdiğimiz yer burası. Artık askeriyenin mi nereninse çok güzel de mekan yani.
Vallahi süper ha. Ananı.
ResBKS buluşmasından kardeşlerimiz.
Ya çekme amına koyayım, çekme ya.
Çekme o karının amına.
Arda. Çok güzel yer ya. 20 lirayı kimden aldın?
Ya versene 20 lirasını ya.
Bundan. Bak beyler abim oğlum.
Herkese kısa bir özet. Evet.
30 lira para kaldı. Bu da bunca yıldır emek verdiğim için
Bana bak.
Sikerim seni.
cüzdana koyuyorum. <laughs>
Konuşmanı yap, kimsin?
Beni çekme.
Kimsin? Kimsin? Hayır. Gel buraya.
Geçir şuradan. Bir tur geçsene şuradan.
Bırakmam. Gel buraya.
Bir tur geçir.
TR. Abi ben
Konuş. Kimsin?
Sonic Veysel.
Sonic Veysel.
Evet.
Ne düşünüyorsun bugün hakkında?
Ya dayı kapat şunu amına.
Sus sus.
Hiçbir şey düşünmüyorum da hiçbir şey.
Ne düşünecek amına koyayım? Hiçbir şey düşünmüyor.
Bir tek ormanlık yemek. <laughs> Başka bir şey yok.
Geldik kralımıza.
Agros ye.
Kral.
Ya dayı ne yapıyorsun dayı?
Bak buraya bak.
Ormancı senin yerine geldik.
Söyle dayı. Evet.
Evini...
Evet, kimsin?
Ya illa
Kimsin? Kimsin? Kimsin?
Groski baba.
Kroski Baba. Ne düşünüyorsun kardeşim benim?
Ya odaklanma oraya amına koyayım.
Dur bir dakika. <laughs> Ne düşünüyorsun?
İyi güzel her şey. Eğleneceğiz baya.
Evet. Geldik kardeşime.
Kardeş beni zaten tanıyorlar.
Zıp zıp amına koyayım.
Niye adımı söylüyorum ki ben, salak mıyım?
Kim bakayım?
Bir Megatron Selçuk.
Söylememe gerek yok. Her yerde yazıyor zaten.
Adamsın.
<laughs> İsteyince gitsene.
Evet. Hamamımızdan düşen kardeş. Kimsin?
Ya da
Kimsin?
Dişsiz amına koyayım.
Kırdı ama.
Sıra sende kardeşim.
Aman sikim.
Ben Stert Ali işte abi, uğraştırmayın.
Serdar
Stertali ne lan?
Stert Ali.
Devam. Tüm gel var.
Ne diyeyim dayı?
Oğlum bu yıllara geçecek video.
Ha.
Yıllar sonra baba olduğumuzda bunu izleyeceğiz. Söyle.
Tamam, bugün çok güzel bir gün. Sen şu kapatabilirsin. <laughs> Güzel, eğlenceli işte.
Dayı sıra sende, ben seni çekeceğim ha.
Tamam bir dakika. Dur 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 dur.
Ver ver.
Dayı bak sakın bana gelme.
Gel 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 buraya, gel buraya gel.
Yılların
Gel konuş oğlum, ne
Gel gel.
fişçisi.
olacak?
Ne oldu?
Evet isim Nick.
Konuş, ne olacak?
Hep icarı geldi.
<laughs> Bak.
Evet. Ne düşünüyor kardeşim bugün?
Dayı neyi düşüneyim dayı?
Tut abi. Ver şunu. Tamam tamam dayı, çocuk bir şey düşünme, bırak.
Oğlum çocuk Gargamel var anasını sikeyim.
Sen de sen de sen de.
Çek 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 çek.
Sen de sen de.
Afijer İdris ben.
Hapıcari.
Yapacağız.
Evet. Ne düşünüyor kardeşim bugün?
Aslan be.
İyi olacak.
Ver ver ver, bırak.
İyi olacak.
İşte yılların hilecisi.
Beni biliyorsunuz. Yılların hilecisi. Kral.
Bok kral.
Alkolik dayı. Kardeşim Cans Umut yeni ismiyle. 10 numara bir gün. 10 numara eğleneceğiz kardeşlerimizle. Saçlarım güzel çekiyor mu?
Güzel güzel.
Siktir git lan. Yeter amına koyayım.
Budur.
Kasılma dayı kasılma.
Kapat.
Dayı bunun şeyi nereden çevir? Bir dakika. Dur dur.
Bozdu mu?
Yo, ekranı çevirsene. Evet beyler, ben bu kez Sarar'da şimdi bizimkilere eti nasıl bekler bir gösterelim.
Bir de konuşmayı bilsen.
<laughs> Sen bırakayım. Olabilir oğlum. İlk çekimler bunlar. Olur böyle şeyler.
Kanki açız. Yemeği bekliyoruz.
<laughs> Ali ne bekliyorsun kanka?
Ne?
<laughs> Ne düşünüyorsun?
Allah razı olsun şu Kamiller bir şey yakamadı. Hala uğraşıyorlar. Şunlar bir şey bak.
Uyanık oradan locadan konuşuyorum oradan locadan.
Bak. Becerili bak, becerisiz insanlar şimdi. He? İnsan bir yakar burada, karnımız aç. Ha ne derse o.
Ölüyor dayı adam burada, ölüyor.
Ha ne derse o.
Var mı ya?
<laughs> Selçuk.
Vallahi çok rahatım şu an. Tatilimin keyfini çıkarıyorum bir günlük. <laughs>
Fatih Baba. Ne düşünüyorsun?
Ne oldu lan yaprak? Ne düşüneyim amına koyayım? Karı kız düşünüyorum.
Ne gülüyorsun lan Kamil?
Sikerim seni ha.
Kardo demiri getirsene.
Mert karnın aç mı Mert?
Mert. Mert.
Köpekler.
Demiri getirsene. Demiri getir abi. Evet abi. Budur abi. Çek. Çek budur abi.
Nereden bunu?
Beni çek. Döndür beni çek. Lan yukarıya kaldırsana. Budur abi budur. Buyur. Hadi. Buyur abi.
<laughs> Ne yapıyorum, milletini çağırıyorum. Timur fiş işleri nasıl gidiyor Timur?
Tamam gidin.
10 numara 5 yıldız gibi.
Neredesin lan? Ha.
Bunlar ne kadar komik amına koyayım ya. İkide bir beni çekip durma sen de amına koyacağım ya.
Değil mi kanka? Yakışıkları çekiyoruz oğlum.
Aman koyayım sözde başkan gaza getiriyor, bizim başkan konuşmayı bekliyor.
He?
Nasıl bir başkansın sen ya?
Ya başkan burada oğlum.
Evet beyler, görüşürüz.
Başkanın karşısında.
Heyt be, yılların ormancısı. Heyt heyt heyt.
Abi şunları da alın, elimde kaldı.
Dayı ateşi boğmayın. Bekleyin az ya. Şeyler yansın.
Lan koyayım yapayım.
Yapma daha yapma. Yerleme yerleme yerleme. Bırak kendine bırak.
Mal. Hem övüyor hem sövüyor.
Yeter dağıtmayın.
Abi bak bardakları hiçbir şey basıyorsunuz amına koyayım.
Sikeceğim yapacağınız işi ya amına.
Smoke weed every day.
İhsan bir sigara ver be.
Amını sikeyim seni İhsan.
Bardaktan içeyim ölmem ya.
Kendi sigaramı içmiyorum bir ver.
Ormancı poz ver, poz ver, poz ver.
Smoke weed every day.
Selam mı yolluyoruz?
Gel. Kime yollayalım Fatih buradan selam?
Buradan Arda'nın amına koyayım.
Smoke weed every day.
Selçuk. Salla Selçuk.
Ben kıvırmam amına koyayım.
Selçuk salla.
Ben sallattırırım. Param ol.
Bunu çevirmek mi lazım lan şimdi?
Dur dur çık. Ne oldu lan? Çık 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 çık.
Kaykıl oğlum.
Taksinlerin dördünü kimse bilmez adını.